Hepinize yeni bir Mobile Legends sıralı maç videosundan daha selamlar millet. Bugün O T P büyücümüz Chang'e ile online'ız. Sizlere bu videoda Chang'e'nin inceliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Nasıl bir dizilim yapabilirsiniz vesaire. İlk baş ikinci yeteneğimiz ve bot ile başlıyoruz abi. Ki böyle olası tehditlerden hızlıca kaçabilelim de. Burası niye bu kadar haşin başladı bir fikrim yok şu an. Sıkıntı yok. Zaten oyunun başına canımız direkt toplanacak. Şuraları bir toplayalım. Güzelinden bir iki olduk. Orada onu almaya oynasak Lolita üstümüze atlayabilir. Ama vermek de istemiyorum onu, bakalım. Şuradan bir harika oyunumuzu da atalım. Teşekkürümüzü edelim. Bizim için yengeci kestiler sağ olsunlar. Güzel bir oyun olacağını düşünerekten videoya direkt giriş yaptım. Çünkü takımlar güzel gözüküyordu. Şuradan bir harika oyunumuzu atalım. Oğlum O T P Cengiz. Çok bulaşmayın bence. Kuş olup uçarsın, aynen öyle. Uza abi. Dün biliyorsunuz ülkemizde üzücü bir olay yaşandı, o yüzden video atamadım. Mekanları cennet olsun. Diyeyim, oyunuma devam edeyim. İkinci item olarak botu çıktıktan sonra parlayan asaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada ne oluyor? Aşağıda bir aksiyon var. Chang'e ile koridorlara çok güzel gank gidebiliyoruz. Rushlaması gayet kolay çünkü çok hızlıyız. Normal çarlara kıyasla ikinci yeteneğinden gelen kendi hızı var. Çok güzel etrafta takılabiliyoruz bunun sayesinde. De Lolita niye bu kadar agresifsin? Karşının Lolita'sında bir sıkıntı var abi. Bu kadar agresiflik normal değil. iki level kalmış zaten. Gerçi bizim tik de iki de üçten iki. Osa vesaire girmeye de korkuyorum bak. Ha, seni şöyle kuşken bir vurup indireydik. Tigreal Gord ve benim kombom efsane olacak bu arada. Aynen kanka, aldın onu bak şu an. Mid çok kalabalık. Lolita'nın ultisi yok da Tigreal, Tigreal kaç kaç kaç. Aa ölmedi, helal lan.
Ah! Ulti kullanırken W'nuzu basabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Bilmeyenler varsa ultiyi kullanırken abi W'yu da basabilirsiniz. Ekstradan W ulti yapmanıza gerek yok. Ulti W yapabilirsiniz. Az önce yapabileceğim bir şey yoktu. En azından kill alayım. Alamazsam da takım arkadaşlarıma faydam olsun istedim. Videoya başlayalı üç buçuk dakika olmuş. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için önemli. Sizler de garibanın yüzü gülmesi için destekte bulunabilirsiniz abi. Ultimi harcamıyorum şu an çünkü düz bir ortam yok. Rakip kaçmaya müsait. Şuradaki koridoru ittirip üst koridora gank gitmek gibi bir niyetim var şu an. Bununla burada uğraşmak. Ah be, ucu ucuna kaldı. Şuraya ama bir Gord'a yardıma gidelim ya. Kimse Gordçuğumuza gitmiyor. Gordçuk. Lolita'yı az önce alsak çok güzel olacaktı bu arada. Alucard gank'ten çok farmı seven bir arkadaşa benziyor. Evet kanka. Aa, ne, ne oldu şimdi Allah aşkına? Aa, doldur yeteneğini de. Bak Alu orada tek başına girdi. İşte geldim dostum, yüzün gülsün be. Kaçtığı canı görüyorsunuz. Bir alev atışı yoklar mı? Atamadım abi. Ölmeden alev atışını atmak istedim ama olmadı. Farkındaysanız ucu ucuna kaçıyorlar. Şu parlayan asaya çıktığımız zaman bu olaydan da kurtulmuş olacağız. Gelin bari herkes mide gelsin. Burada kapışalım. Bu gidişte oyun ona dönecek çünkü. Ama kaçtır üç kişi böyle gram canlı kaçıyorlar benim elimden, sinir oluyorum. Artık şu itemi alayım. Tamam. Şu aşağıya bir gidip şunlara bir patates edersek veya aşağıya gitmeden patates edersek.
Sonunda sonunda sonunda. Yat aşağı abi. Ah be, o da tutsa onu da alırdık. Seni de bir alalım şuradan. O kadar büyücü var, gitti Tigreal da kaldı ki. Bir yandan da slow atıyoruz. Düz vuruşlarımızı kullandıkça bakın şöyle yanma efekti parlayan asa sayesinde direkt hasar vurduğumuzun üstünde kalıyor. Ve aynı anda kuleye böyle fazla fazla hasar vurabiliyoruz. Chang'e deli gibi kule alıyor. Şu an gayet güzel vuruyoruz. Parlayan asaya çıktıktan sonra vurabiliriz. Biz burada oyalanırken Esmeralda aşağı ittiriyor, sıkıntı. Aşağıdaki kuleyi vermememiz gerekiyor. Aşağıdaki kuleyi verdik büyük ihtimal ama Esmeralda benim direkt counter'ım. Baksanıza direkt benden kendine bir oradan kalkan alıyor. Benim çok yaklaşmamam gerekiyor ama. Aşağıda bizi kovalayan bir çoğu var. Şuradan ultimizi açalım. Tam böyle uygun bir pozisyon var. Ta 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 dümdüz tarayabileceğimiz abi. Oo, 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 oo. Alucard adamın redinde oynayacağına bize yardım etsen daha güzel olabilirdi sanki. Hep killer ucu ucuna kaldı. Öldüğümüz pozisyonlarda da bizim çok yapacağımız şeyler yoktu. O yüzden üzülmüyoruz. Ne yapıyorsun hacım, ne yapıyorsun ya? Allah. Daha önce Mystic'e çıkmamış arkadaşlar varsa Mystic'in psikopatları normallerden daha beter abi. Bunlar şey gibi ya, mayın gibiler. Birdenbire tüm oyunu kazanırken delirip satabiliyorlar mesela. Gerçi bu her ligde var da. Buradan bir H S attık ona. Topla Tigreal çok güzel. Bakın düz vuruşlarımız da hayvan gibi hasar bırakıyor. Ulan gittik. Pharsa'nın ultisine girdik. W basmadan Q'nuz çok bir işe yaramıyor. Bak bak hareketi gördünüz değil mi arkada ölen Lance'yi? Oğlum. Şöyle bir harika oyun atalım mı? Delirsinler. Erken bir lord geliyor. Lan ne lordu, dakikada dokuz olmadı. Ben neyse zaman geçmiş gibi hissediyorum.
Böyle herhangi bir Gordon attığı standa paramparça edebiliriz adamı. Veya şöyle boş verip kuleye de hasar bırakabiliriz. Şöyle açalım. Zaten gidip gelene kadar ultimiz olacak. Esmer'le alakası yok. Ben çok iyiyim. Bak. Zaten yirmi saniyede bir geldiği için ultinizi çok fazla saklamanıza da gerek yok. Şu an iPhone olsak o alev atışını kullanırken yeteneğimiz gözükecekti. Neyse, Kill Gord'da kaldı. Blue bizde kaldı. Ortaklaşa bir operasyon yaptık orada. İtemlerimi şöyle göstereyim. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın W'muz olmadan hiçbir işe yaramıyor vurmadıklarımız. Direkt şöyle. Lolita bizim doğal counter'ımız dediğim gibi benim orada durmam takım arkadaşlarıma faydadan çok zarar verirdi. Çünkü benim kalkanım alır götürür kendisi. Alu'nu zaten bırakmayacağı belli. Alu farm koçusu da. Bakın şu kuleye vurduğunu göstereyim size. Patır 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 düşüyor kule. Ya üf, sıkıştık burada. Kuleye nasıl vurduğumuzu göstereyim derken <laughs> arada bize vurdular. Şimdilik Alu'yu merak ediyorum, yaptığı hareketleri vesaire. Bak, bak Lolita hemen oradan bir Lord'a doğru yol almaya başladı. Tekrar item şeyimi göstereyim sizlere. Bu şekilde duruma göre yerler değişebiliyor. Karşıda hayvan gibi can çalan birileri varsa mesela esaret kolyesi alabilirsiniz. Yenilenme etkilerini düşürüyor bildiğiniz üzere. Onları bırakıp mid'e odaklanırsak çok daha güzel olur. Ki zaten ne kadar hızlı gittiğimizi de görüyorsunuz. Çoğuya vurduk orada. Çoğu kendi kendine yetenek atıyor ama. Şuradan şu inhibitör kulelerini alsak çok güzel olacak.
Attack the Lord cidden Alucard girse çok kolay alırız aslında. Burada durmamız şu an zaman kaybı. Alucard gelir misin? Dakika on iki oldu. Ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar siz bunun gibi yapmayın. Şu an orada boşa zaman öldürüyor. Zaten rakip çıkıp Lord'a gelebilecek bir konumda değil.
So
Of Alucard of dediğimde bu arkadaşlar. Boş yere maç satıyorlar ya.
Turret is under attack. Four, five. Wow. Look at all these carrots.
Cidden Benedetta çok haklı bu arada. Boş yere az önce zaman kaybettik. Zaten adamlar çıkamayacaktı base'in içinden. Biz Lord'u alıp oyunu bitirecektik.
Isn't my
Kardeşim kardeşim. Bu kadar kill açı olmayın abi. Esmer de yok. Burada çok kolay fight verebiliriz. Şu an bunun tek sorumlusu Alucard abi. Alucard'ın yaptığı saçma hareketler yüzünden
Three, four, five. Wow.
oyun zora girdi orada. Çık Benedetta çık, ölme kanka.
Hey.
Ya boş yere olduğun yerde vakit geçiriyorsun. Ben ultimi sana hizalayabiliyorum. Yapman hiç mantıklı değildi mesela. O kadar ortam müsaitken Lord'a dalmadı. Şimdi gittik tek başına Lord alıyor. Alayım mı senden Lord'u? Güzel. Lord'un şeyi de bizde kalsın abi. Blue gitmiş. T G söyle hasar. Çok ayıp. Şöyle bir ultimizi açalım da. Tigreal ile beraber güzel bir orada. Adamları hasar kümesinin içinde bıraktık. Şuradan bir çilekli tutma atalım. Esmer'den son bir buraya zıplama bekliyorum. Bak şimdi.
Şöyle ortaya karışık bir ulti. Aradan bir Q. Böyle de video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eh, oyunun sesi bug'a girdi şu an.